Lağım faresi diye bir şey yoktur. Ayrıca istilacı falan da değiller. Onlar hep buradaydı. Biz geldik ve onların yaşam alanlarına binalarımızı diktik. Yuvalarının üzerinde metrolar ve kanalizasyonlar var şimdi. Doğal avcıları da pek kalmadı. Ama tabii ki de evlerimize ağırlayacağımız misafirler olmadıkları kesin. Onlar da bizimle yaşamaya pek meraklı değiller zaten. Peki onları evimizden nasıl uzak tutacağız? Birincisi, fare zehirleri işe yaramayacağı gibi evimizde yaşayan kedi ve köpekleri de öldürebilirler. Özellikle duvarlardaki yarıkları kapatın. Kapatamıyorsanız çok pratik bir çözüm önereceğim size. Fareler kedi idrarına asla gelmezler. Eğer evde kediniz varsa idrarıyla bulaşık birazcık kumu bu yarıkların önüne bırakın, haftada bir yenileyin. Eğer kediniz yoksa yarıkların arasına nane yaprakları, nane yağı ve fesleğen koymak en bilinen yöntemlerdir. Fareler bu kokulardan uzak durur.